Süper Lig'de ilk yedi maçını kazanıp rakipleriyle arayı açtıktan sonra kendi sahasındaki derbide Beşiktaş ile bir ila bir berabere kalan Galatasaray, bu kritik maçta iki puanın yanı sıra iki de oyuncu kaybetti. Savunmanın kilit ismi Davinson Sanchez, Rafa Silva'ya yaptığı faul sonrası gördüğü kırmızı kartla cezalı duruma düşerken, zorlu Liverpool maçının ardından derbide aşırı yüklenmeye dayanamayan Wilfried Singo da sol arka adalesinden sakatlandı. Monaco'dan otuz milyon avroya alınan Singo'nun adalesinde orta düzeyde strain, zorlama ve kanama tespit edildiği açıklandı. Milli araya rağmen, Singo'nun dört ila beş hafta arasında sahalardan uzak kalması bekleniyor. Milli araya girilmiş olması yirmi dört yaşındaki oyuncunun iki maç daha az kaçırmasını sağlayacak. Fil dişili futbolcunun milli ara dönüşündeki Başakşehir, D, Bodo, Glimt, Göztepe ve Trabzonspor maçlarında forma giyemeyeceği, Şampiyonlar Ligi'nde Kasım ayının ilk haftasındaki Ajax maçına yetiştirilmeye çalışılacağı belirtildi. Direkt kırmızı kart gören Davinson'a da en az iki maç ceza gelmesi bekleniyor. Okan Buruk, Başakşehir ve Göztepe maçlarında savunma kurgusunu mecburen değiştirecek. G. Saray'ı sevdim. Wilfried Singo, derbinin ardından yaptığı açıklamada, Galatasaray beni sevdi, ben de Galatasaray'ı sevdim. Burada olduğum için çok mutluyum. En kısa sürede sahaya dönmek istiyorum, diye konuştu. Galatasaray'ın bu sezon ilk anlaşmaya vardığı oyunculardan birisi olan Leroy Sané, Bayern Münih performansını aratıyor. Alman devinde takımı sırtlayan adam olan Sané, sarı kırmızılı formayla çıktığı dokuz maçta göze giremedi. Bir gol atıp üç asist yapan Sané, Liverpool maçından sonra derbide de yedek kaldı. Kol'un farkı ne? Galatasaray yönetimi, derbinin hakemi Yasin Kol'un kararlarına tepkili. Oyunu başlattıktan sonra düdük çalıp Beşiktaş'ın oyuncu değişikliğine izin veren Kol için yönetim, kural hatası, başvurusu yapmama kararı aldı. Ancak sarı kırmızılı yönetim, önce maçı devam ettirip sonra Trabzonspor'un atağını kesen Arda kardeşlerin kalemi kırıldı, aynı hatayı yapan Yasin Kol'a derbinin hemen ardından V A R görevi verildi. Bu ikisinin farkı ne, isyanında bulundu.